SURE 101 Gâri'â. Apansız Gelen, Amansız Bela. Rahmetiyle Donatan, Merhametiyle Kuşatan Allah'ın Adıyla, Allah'ın Adına. Apansız Gelen, Amansız Bela. Nedir Apansız Gelen, Amansız Bela? Bilir misin sen nedir Apansız Gelen, Amansız Bela? İnsanlar o anda pervaneler misali saçılırlar etrafa ve atılır dağlar da renkli yünler gibi dağılırlar etrafa. Ama kimin ağır olursa tartısı o anda kalacaktır artık o hoşnut olduğu bir yaşamın ortasında. Ama kimin de hafif olursa tartısı o anda, işte onun anası da bir uçurumdur sonunda. Bilir misin nedir o? Bir ateştir o ki dağlar yürekleri. Doğru söyledi Allah, azametli olan tek ilah.